Kızartmış kızartmış ateşte ablamın
Bacaklarını.
yırtıklarından bedeni görünüyor diye oralara böyle maşayı bası bası vermiş. Şurası yırtılmış Emine. Annem de ekmeği erimiş. Onu çağırmışlar. Haşene yengem deyiverir Emine. Hay kızım ha şuranı bir yamayaydın demiş. Yine kocan yakar buralarını demiş. Anne kız çok aradım bulamadım demiş. Keşke hay kızım tesliklere bari bir bakaydın demiş. Milletin tesliğine. Şuncacık bir parça bulaydın da şurana bir yamayaydın demiş. Maşayı kızardır basarmışım.
İlk gördüğün mesela muzu ne zaman gördün sen?
Muzu evlendik diye Hüseyin ağam rahmetli beni aldı gitti
Neyse İstanbul'a gittik.
He.
İstanbul'a. Vardık Bozkurlu bir adam Mısır çarşısında manavcılık yapıyor.
Hmm.
Bizi görünce tabii beni bilmez de ağamı bilir.
Bilirmiş.
Oturun, gelin şuraya oturun diye bize iki sandalye attı.
Gelin şuraya ot.
Biz oturduk.
Mısır çarşısında.
Tabii muz dedikleri de aslı aslı manavın şeyinde, dükkanında. Şimdi adam oradan iki tane muz kopardı. Birini bana verdi, birini ağama verdi, kayınıma, inime. Şimdi biz nasıl yenirdiğini bilmiyoruz muzun. Nasıl yiyeceğiz? Biz öyle ikimiz de elimizde bekletiyoruz. Şimdi adam fark etti bizim elimizde beklettiğimizi. Oradan bir tanesini aldı, kabuğunu soydu, yedi. Ha dedik, ağam bana bir baktı, ben de ona baktım. Öyle yiyeceğiz, biz de kabuğunu soyduk, attık, biz de onu öyle yedik.
Şimdi dayın dedi ki bana, kız dedi git de dedi
İlk muz yiyişim oydu.
Önümü ilikledi.
patates al da gel de dedi.
Önümü ilikledi.
He. Ne al gel dedi?
Patates.
Düğmeledi.
Ben o camiye gitti, bir çıkmaz sokak var.
Sen bilmiyor muydun da?
Biz de o çıkmaz sokakta oturuyoruz.
Nerede? Bebek'te mi?
Ben ilikleyeyim de kemerin içinde.
Orada bakkal var. Tam çıkmaz sokağın içine giriverdiğimiz yerde bakkal var.
Ben onu
Ben girdim oraya. Buyur abla dedi. Bana dedim patates ver. iki kilo dedi. Dedi böyle kafa salladı. Neden abla sen neden dedi. Ben de dedim ki kardeşim patates istedim dedi. Senin dediğin bu dükkanda var mı dedi. Ben de var dedim. Bir göster dedi. Çuvallarda yığılı duru patates. İşte şundan isterim dedi. Abla bu patates değil dedi. Patates desene dedi ya. Hep yanlış söylüyorsun dedi. Annem öyle alıştı.
Bir kilo dartıverdi adam.
Köyde öyle alıştık. Geldik gittik. Geldim yemeğini yaptım. Bir de Sümerbank'a gittim.
Kasımpaşa'da mıydım, Bebek'te miydim?
Hmm.
Bebek'te değildim, Kasımpaşa'daydık.
Hmm.
Çünkü Seyrek rahmetlinin Ayşenasına ben iki metre basma alıvereceğim. Hediyem olsun.
Hmm.
Huriye bak, küçük küçük tavuk pişirmiş.
Ne pişirmiş?
Ekmek tavuk. Ekmeklerin arasına sarmış. Onu bana hediye yollamış. O zaman Mevlüt İstanbul'da duruyordu. Ben de dedim, hafızdan para istedim, Sümerbank'a girdim. Baktım bir iki parçalara baktım, parçanın biri hoşuma gitti. Ondan iki metre kestirdim. Şimdi pa- tabii parçalar, ben bunu aldım, sen şunu aldın, Musa şunu aldı, şunu Hakkı aldı. Böyle böyle sıralı duruyor. Şimdi benimki taburda. Bunlar gidiyor, gidiyor, gidiyor. Ben aldım bunu şuraya koydum. <laughs>
Kaçıp gidiyor yoksa. <laughs>
Ondan ya anne meğersem bu sıraylaymış. Sıraylaymış, sırayla. Geldi biri dedi ki sen niye alıp alıp da öne koyuyorsun bunu dedi. Kadının biri. Ben dedim ki ne bileyim dedim, benim işim acele de dedim. Hani benimkini öğden kesiverin de ben gideyim dedi, ettim dedim. Yo dedi, burada iş acelesi yok dedi. Her şey sırayla dedi. Bu ikisinden başka hiç yanılmadım başka İstanbul'da anne. Koca şalıma örtünürdüm, şalvarımı giyerdim.
Hiç yanılma.
Gelen bakardı böyle, giden bakardı. Şalvarıma, şalıma. Ondan sonra Gülay yengen birine dedi ki bakıp gelir kadının biri. Ne o hanım dedi, bundan korktun mu dedi. O da güldü gitti. Şal iki gözüm görünür. Kış yaz günü. Ayağımda koca şal var. Neydi ki kız? İşte öyle öyle günler geçti anne be.